Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. SG Adrenaline adlı map'teyiz. Oyunumuz başlıyor ve yanımda Hub var.
Ben varım. Ekstaziyim ben.
Yani Emre var. İşte adını bir ay sonra değiştirecek. Bu da Emre'nin skin pack'inden. Onu da açıklama kısmındaki linkte indirebilirsiniz. Taş kılıç ve set. Hub var, cigar. Emre ortaya gel Emre. Emre ortaya koş.
Oo, at, at.
Taş kılıcım var.
Arkandayım.
Sen misin? Ben de senden kaçıyorum amık.
<laughs> Oo, teşekkür ederim abi. Kusura bakma. Kusura bakma abi.
Gel lan artık benim sözüm dinleyecek. Çünkü ben çok adam öldürdüm.
Tamam kusura.
İkimizin de chestplate yok ha. Bu da Emre'nin skin pack'ini de aşağıdan indirebilirsiniz.
Evet.
Ben en çok kırmızıyı seviyorum. Aa dur, İkrain. Erdem. Video öldürme onu.
Tamam. Sol ayrım düzenici kesek mi?
Solaryumlu zenciyi kes. Çünkü o zenci. Tamam şaka. Şaka, ırkçı değilim.
Şaka.
Aynen şaka. Ha, spectator'mışım.
Abi dedi lan. Abi dedi lan. Abi dedi.
KB sonradan gördüm.
Nasıl sonradan gördün lan?
Tamam.
Tamam.
Gel gel. Gel şeye gidelim gel. Gel gel.
Arkadan müthiş sesler geliyor mu?
Hayır. Neredesin sen? Gel.
Arkandayım.
No. Dalacağım mı dedi. Anın.
Chest benim kardeş. Hiç yemeğimi Ahmet abi. Bana biraz yemek verebilir misin?
Aynen ben malım dersen verebilirim.
Ben malım abi.
Zaten biliyoruz gel. Gel. Al. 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 Oha. Ya yapmayın be. Sabah da 6000 boyuntu yatırdılar.
Noob ya.
Ne?
Noob, noob diyorum.
Hup dedin zannettim lan bir an. Hup dedin zannettim. Hup.
Oğlum AX çok güzel abi.
Emre geri döndü bu arada, yani ben ikna ettim Emre'yi. Dedim dön kardeşim dedim, yani bir aya kalmaz.
Ha, bu arada bir de neydi? Primci diyenler olursa
Adam var, adam adam.
benim en sonki 80.
Emre.
videoyu izlesinler. Belki en son olmayabilir çünkü yarın yani farklı farklı günler izleyebilirsiniz bu videoyu. Oğlum nereye attı be? Uf, anayım da çok güzel güldü.
Buz.
Neyse easy.
Kanka bir şeyler at. Ben niye dalmadım? 4000 boyuntu gitmesin diye.
Harbiden mi?
Aynen abi, korktum. At bana bir şey. Adam geliyor adamın arkasından. Bir şey atacak mısın? Ananı neyse.
Alo?
Ha.
Duyuyor musun kanka?
Duyuyorum duyuyorum. Sen onu alırsın artık değil mi? O kadar da.
Ben alamam.
Ha tamam o zaman öl.
Neredesin?
Ortaya doğru ilerliyorum.
Zaten Emre Primci ölüyorum diyecektim.
Ya prim için yapsaydım umarım farklı, umarım diyorum.
Erdem ve Failyorum, ona selamlar.
Emin olun farklı şeyler yapardım. Zaten bir sürü prim yapan kanal var şu an YouTube'da. Onları da zaten tahmin edebiliyorsunuzdur. Bunların yani onlara bakarak benim primci olduğumu, yani ben mi primciyim onlar mı bir şey yaparsınız, karşılaştırma. Ben niye bıraktım? Yani bırakmıştım cidden.
Gel ortaya gidelim.
Yani bırakmıştım. Bana niye vuruyorsun? Ben sizdenim. Sizdenim. Ben Emre. Hah.
Gel. Ekstazi gel.
Anladım dedi. Ben de anladım.
Adam var.
Yani takım oldular ha şimdi bunlar.
Aa, büyük ihtimalle. Aga önden siz, önden anın. Help me.
Önden niye gidiyoruz lan?
Önden siz gidin abi.
Vay be.
İyi, çerezlik yani seni tut. Neyse tamam gel hadi gel önden. Ya, önden bayanlar sonuçta Emre, yani bu kuralı iş yapmaz. Ha, neyse. Oha!
Aa, adamı vuramadım.
Vur lan artık.
Vuramıyorum adama. Dibine geliyorum ama vurulmuyor adama. Oha baka bak.
Za.
Bu kim lan? What the fuck?
Kim?
Al item.
Nerede diğer adamlar nerede?
Oo kafalık.
Var ki abi bunlar.
Alın, mükemmel armor attım. Mükemmel armor attım aynen.
Gel Emre yürü, şunu al, şuradakileri alalım. Bu arada Solarium'u Zenci'ye de selamlar. O da 4000 point, 4561 point yatırmış. Ona da oltam varmış. Adam geliyor, adam geliyor.
Aa niye ben hep öleceğim?
Chest plate'i benim, chest plate'i benim.
Niye ben hep öleceğim?
Aga dalın. Aga. Ah. Aa, ölüyorum. Aa.
Oh.
Ana yarım kalp, yarım kalp. Emre yapma.
<laughs>
Emre yemin ederim. Emre koru.
Ah ben de ölüyorum Ahmet.
Emre koruman lazım.
Ay.
Kaçın, kaçın, kaçın. Kaçın.
Foot dedi, foot dedi, al.
At food at. Emre golden apple lazım.
Al.
Aga bir daha da almayacağım öyle. At bana. Neredesin?
Yok ya, ben olsa ben yerim o.
Neden al dedin o zaman? Aga dur, öleceğim diyorum.
<laughs> Ya kim lan?
Hayır hayır hayır.
Ya buraya gel gel. O oltaya at evlat hadi.
Sana mı?
Kullanabiliyor musun sen?
Sen kullan.
Al sen kullan oğlum. Sen canın az.
Bak bak Erdem aldı amık. <laughs> Ha.
Ya ölürüm abi ben ya. Şu Leonardo mu nedir? Çok fena.
Leonardo da Vinci mi? Yaktım. Yaktım, çok proyum.
Of çok prosun. Tamam Allahu Ekber.
Dalın dalın dalın. Diğeri de geliyor. Al kaç. Oh Emre.
Aç.
Emre item at. Emre chestplate. Emre chestplate.
Al.
Pantolon chestplate pantolon.
Oh, şimdi rahatladım.
Oo, oha kremenya git. Kremenya mıydı? Neydi? Ay krem.
Ay Crazy. Neyse ona da selamlar. Gerçekten 4-1 bounty'yi o da benimle korumayı başardı. Bu yolda hep beraberdik.
<laughs> O seni. Sanırım 1.7 girenlerin bir skin şey pelerini gözükmüyor.
Aynen ben de sabah öyle oldu. Girdim girdim gözükmedi amık.
Ah canım al canım. Abi gerizekalı.
Abi gerizekalı.
<laughs> O Apple yemesem mi yemeyeceğim.
Aa, abi de yok diyordu. Abi bu ne?
Ne bileyim.
5000 bounty oldu oha. Abi ölmemem lazım ya.
Oo. Ya bu adam seni alacak ya. Adam çok professional.
Aga içime de öyle doğdu.
Professional adam.
Aga önden sen dalar mısın?
Dalarım abi kusura bakma.
Aga. Sağda da adam var, ne oluyor be? Şu sağdakine sağdakine. Lan ne yaptın gerizekalı? Sana söverim ki. Yapma yapma.
<laughs> Tamam buslamayacağım adamı. Geçtim.
At bana golden apple falan var, yemek at. Yeme Emre yapma lütfen.
<laughs> Tamam.
Yemeğim hiç yok.
Allah Allah. Abla kaç tane ekmek attım.
Aga uçsun ya.
<laughs> Oğlum ne yapabilirim? Sen mal mal şey yaptın. <laughs> Ben yakıyorum sen yanıyorsun. Oha.
Yürü şu adama gidelim.
10 tane filin 14 tane okum var.
Aga bir tane flint at bana. Bak vurma bana. Bu oyun vurma bak. Bu oyun çok önemli. Ekstra sana da yatırıyorlar hacı. Hacı bu oyunu bana salar mısın?
Salarım.
Tamam. Gel sana Iron Sword yapacağım. Koru beni.
Adam geliyor ya. Golden Apple yiyorum.
Al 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 al.
Adamlar geliyor adam.
Al lan al al al, attım attım Iron Sword'u.
Diamond'ın var mı?
Ne?
Diamond.
Yok.
Dur o zaman koru beni.
Ender Pearl'ün falan oldu lan.
Harbi mi?
Harbi dur, pastam da oldu.
iPhone falan diyorlar da keseceğiz abi. Kesebilirsek daha.
Tamam kill çek. Tamam kill çek hacı.
<laughs> Tamam gidecek. Aa ölüyorum.
Kaç hacı kaç.
Za.
Fazla oka girmeyeceğim. Aga. Ya siz de insansanız eminim ki oradan ineceksiniz. Canınız sıkılacak.
Tam kellesinden vurdum lan. Ha, görmedim. Ne yapalım Emre, gel şu yandan çıkalım mı? Emre. Emre adam geliyor. Emre adam geliyor, kaç.
Alo.
Alo.
Abi mikrofon kapamışım.
Belli zaten. Kaç, kaçalım bence buradan, gel. Gel, çok korkuyorum. Allah'ım bize yardım et. 2 tane okum kaldı ya.
36 tane var.
Aga atsana biraz.
Dur şu adamı bir spamla alayım. Al.
Aga bunu harcama bence oklarını falan. Yukarıdakiler clean up'a gelecek.
Biliyorum.
Team ok.
Golden Apple'ımız falan yok ki. Çok kötü şu anda ya.
Aynen aga gel kaçalım. Savunma taktik yapalım, kaçalım.
Bence.
Adam seni kovalıyor he.
Oo, ben böyle makro görmedim. Yemin ederim ki FNS makro. Bak sana yemin ederim.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor aga, kaç. Kaç Emre kaç.
Adam var ya bildiğin sana baktı direkt beni yaktı. Ben böyle FNS makro görmedim.
Gördüm. Aga bende Ender Pearl var.
Öyle bir şey olabilirdi ama bak cidden öyle bir makro yok yani. Bak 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 böyle yaptı aynen. Böyle gitti ya.
Biliyorum, yapma, sakın yapma.
Böyle yaptı.
Anladım. <laughs> Aga ne yaptın? Ender Pearl var, atsam mı ki? Yapma lan, yapma. <laughs> Çok paranoyayım şu anlarda.
Team. Team team.
Aga bunlar team mi?
Video.
Yaktım.
Haylaz. Haylaz abi.
Hı.
FNS'm yok. Öl Reis'e.
Benim var. Aga üçlü team dağıtacağız bileğimizin hakkıyla. Üçlü team falan bırakmayacağız şu oyunda.
Evet makromuz hakkıyla, evet makromuz hakkıyla şu anda.
Haydi rastgele.
Aa, adamın taktiği. Ah, kaç.
Aga kaç. Ya bunlar hepsi 5000 oyun için çabalıyor ama.
Aa, ben böyle fight görmemiştim ha.
Aga bu ölecek aga. Bu ölecek, öldü, ölecek bu. Ok spam.
Abi vampir bu ölmez.
Oh, kim öldü? O mu öldü?
Ki öldürdük.
Yürü yürü yürü. Golden Diamond Sword'u.
XD.
Diğerleri geliyor aga. Bunları da alacağız, gel.
Golden Apple falan aldık mı?
Bilmiyorum, bende yok bir şey.
Tamam bunları da alırız.
Lan ne yapıyorsun?
Seni vurdum mal gibi. Kaç abi ya.
Aga çok paranoyam ya. Tamam.
Ah beni vurdun.
Aga bu oyun atılır.
Kaç. Aa ben bu oyuna hakikaten atılır. Of! Adam yanarak öldü.
Öldü mü?
Gel hemen gel hemen gel hemen.
Yürü yürü, şunu da alalım diğerine.
Yürü yürü yürü.
Abi inşallah çıkar.
Bende ok kalmadı. Abi sal bana. Salman lazım.
Salacağım salacağım.
O bana şey atacak gibi rekt ama.
Yok yok.
Aga çok şey bir oyun oldu ha. Bu arada Emre'ye de abone olun. Allah Allah. Lan ölüyorum. Ha ha ha.
Onu almazsam ben öldüm zaten ben.
Hadi canım.
Harbi al onu.
What the fuck?
<laughs> Onu alman lazım.
Aga yapma, nerede adam? Aga çok kötüyüm ya.
Salsana video falan de.
Sal video sal.
Lütfen de. Kalp at.
Please.
Ben de o da video.
Ha siktir be.
Al, alacaksın.
No abi adam çok şey vuruyor. Anlıyorum da salman lazım.
Güzel.
Ben olsam salmıştım şu anda ya. Salsam müthiş olur.
Ok olmasın hakikaten. Ok da çok iyi ya.
Okko.
Ok yok ya.
Tamam.
Adam benim.
Hadi hadi hadi. Ooo! GG. <laughs>
Helal.
Neyse gençler, bir Minecraft Survival Games videosunun sonuna geldik. Başka bir Minecraft Survival Games videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Emre'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bu arada neydi? Solariumlu Zenci'ye de selamlar. 5000 mi 4000 ne yatırdı? Erdem'e de selamlar. Bay bay.